Hepinize merhaba evet arkadaşlar. Bugün arkadaşımla şey yapacağız. Yeni aksesuarı deneyeceğiz. Nani 2'nin de var. Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım bunu kim yapmış bu arada, merak ettim. Bunu kim yapmış? Bunu kim yapmış? Miko Gamer mı? Vay be. Hadi hazır ver, hazır. Hadi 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 hadi. Evet, bu kalsın. Bugün gerçi arkadaşlar yeni aksesuarlar geldi. İkisi birden Nani 2'nin de gelmiş. Hadi gir çalıya. Hadi gir çalıya. Gir çalıya. Oha. Çok yavaşladım. Oha. Abi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ay ay ay. Hop. Yavaş yavaş vurma lan. Vurma. Vurma. Tamam, al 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 al. <laughs> Kaçtı. <laughs> Aksesuar bas lan kolaysa. <laughs> Abi ikimiz de çok dayanıklıyız. Zorla aldım lan. Abi bizi de öyle zorla alıyorum lan. Çocuğu zorla aldım lan. Ha! Mük. İşte Melo. İşte Melo. Hop. Hop. Hayır. Hadi be, oha 3 tane ulti birden attım lan. Tamam, salıyorum lan. Hadi sana salıyorum hadi. Hadi hadi hadi. Hadi sana salıyorum hadi. Hadi sana salıyorum hadi. Al. Al at, al at, al at, al at. At. Uzatmayalım, at. At çünkü videodayım. Atsana. Oha, trişak atıyor çocuk. <laughs> Hadi.
Time to take care of the weeds.
Hani şimdi. Şimdi bu arada da şey ne yazacaktım ha, video odayım. Videodayım. Bakalım ne diyecek. Birinci aksesuar var. İkincisi yok. Bakalım ne diyecek şimdi. Ulti. <laughs> Ulti kasacağız.
Bir de arkadaşlar bu video en az 2 like gelirse arkadaşlar devamı gelecek yani şey. Devamı yeni aksesuarlar geldikçe deneyeceğim arkadaşlar. Benim 2 aksesuar var maşallah. Hiç denemedim, hiç denemedim. Tam like atın, abone olun. Aynen arkadaşlar, like atın, abone olun. Hadi başlayalım. Başlayalım hadi, hazır ver. Vereceğim mi? Hadi. Hazır. Soru işareti. Siz ben böyle. Etkinlik önerdi, etkinlik önerdi. Allah. Etkinlik önermişti ya. İptale bastım da algılamadı. Neyse. Ulti kasacağız arkadaşlar. Ulti kasacağız. Vur. Oha. <laughs> Yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol. Yavaş ol. Biraz yavaş ya. Lan öldür demedik, yavaş. <laughs> Öldür demedik. Koçum. Vur lan bana. Hadi vur. Oha, ikimiz de 700 canla kaldık. Yavaş yavaş. Ben doldurmadım daha ama. Heh, doldurdum. Doldurdum, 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 doldurdum. Ne yapacağız? Oha. <laughs> Oh, fazla, çok fazla şey oldu. Oğlum Nani Pro'su var burada. Ona göre davran. Allah. <laughs> Yokmuş. Nubu varmış. <laughs> Lan tırışak atma lan. Lan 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 lan. Atma atma atma. Pislik. Atma. Atma atma atma. Atma atma. Atma atma atma. Ulti doldurtturmayacağım sana. Oha. Adam hepsini tut. Çocuk hepsini. Hayır hayır hayır. <laughs> Oha. Dolandırıyorum. Dolandırıyorum. <laughs> Dolandırıyorum. Dolandırıyorum. Abi çok komik. Açısı çok komik işte. O da çok komik. Çok komik oluyor. Dolandırıyorum. Dolandırıyorum. Nani'nin hepsini dolandırınca nasıl sinirlenmiştir kesin. Neyse. Allah. Lan hayır, atma. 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 Tamam, şimdi başka aksesuarlar da var. Mr. P. Geldi mi? Gelmiş zaten, vardı. Mr. P. Mr. P. Döner kapı. <laughs> Dur 5 dakika. Arkadaşlar buraları biraz kesmek zorunda kalıyorum. Yani videoyu durdurup durdurup yapmam lazım. Şu arkadaşlar çok zaman alıyor. Yani VC'leri gösteremeyeceğim maalesef. Hadi hazır ver. Onda Mr. P yok arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Benden görecek. Onun Mr. P'si yok. Ama Max'i var maşallah maşallah maşallah. Joshua, Tara, Max. Başka Crow. Oh. Colette. Surge. Gale. Sprout maşallah. Kardeş. Neyse. Hazır ver, ben bunu hazır vereyim, verdireyim. <laughs> Yani hazır diyeyim şeye, sohbete geleyim. Arkadaşlar takımdan